Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'nin annesi vefat etmiş ve bugün onun doğum günü. Doğum gününde Gökberk Demirci annesinin fotoğrafını paylaşmış ve şunları yazmış. Doğum gününde büyük bir e, özlemle ve rahmetle canım annem. Arkadaşlar, gerçekten çok üzücü. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'nin annesi abisinin ölümünden sonra onun hasretine dayanamamış ve hastalanmış, bundan birkaç yıl önce vefat etmiş ve her zaman e, annesi anne özlemiyle onun fotoğraflarını paylaşmış. Gördüğünüz gibi e, annesinin yeri bir başka. Arkadaşlar, e, Özge Yağız'ın annesi de Gökberk Demirci kendi oğlu gibi e, çok seviyor ve bunu her zaman e, paylaşımlarında onu yalnız bırakmıyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.